Selamun aleyküm dostlar. Saygılar, sevgiler kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Abi beş bin lira kasamız var. Geçtik bir Bigger Bass Bonanza'ya abi. Şansımızı deneyeceğiz. Güzel de bir vurgun olursa babalar, bu videoyu sizlerle paylaşacağım tabii ki. Böyle üç balık atmasını beklerken oynadığımız siteden bahsedeyim abi size. Matador Bet'teyiz reis. Matador Bet yeni açılan efsane sitelerden bir tanesi. Çok yeni değil ama senesini bile doldurmamış bir site. Oradan şansımızı deniyoruz. Deniyoruz abi işte böyle laf ağzımdan alıyorsun. Bayılıyorum sana ki böyle al hep laflar ağzımızdan. Yorumlar kısmına sabitledim abi Matador Bet'i. Birinci sıraya sabitledim. Yeni üye olan ve yeni yatırım yapan herkese deneme bonusları veriyor. Zaten ek olarak da yanına yazdım. Girip siz de bir göz gezdirebilirsiniz. Yatırımlarda da çekimlerde de efsane bir kolaylık var abi. Girin babalar girin. Siz de vurun vurun kaçın abi. Vurun vurun kaçın. İlk resmi yakaladık. Baba iki de geldi. Çok güzel be. Lan ilk bonustan çarpı iki çarpı üç görelim be dayıcım. Çok tatlı olur bak. Çok tatlı olur. Bir spinde şöyle bir iki resim gelse var ya. Ne kadar tatlı olur be. Ne kadar tatlı olur be. Lan sen bugün böyle istediğimizi yap. Canımızı al. Canımızı al. Daha üç spinimiz var. Çarpı ikide kutucuk doldurmamız lazım abi çarpı üçe gitmemiz için. Hadi reisim. Lan gerçekten sen yapıyorsun. Neyse. Neyse baba neyse, çarpı ikideyiz, onun verdiği bir heyecanla bir şey diyemiyoruz. Lan bari bir kutu dolduraydık be çarpı ikide. Hadi bakalım Mehmet Akalın yapıştır gelsin abi çarpı ikide en güzel yerlerini. Çok güzel lan, iki resim yakaladık burada arka arkaya. Damdan sesini duydunuz abi. Bu dünyanın en güzel sesi olabilir. En güzel sesi olabilir değil ya, en güzel sesi ya zaten bu. En güzel sesi ya, bak oltalar ne, ne yaptın sen? Baba bin sekiz yüz koy cebe bak, girdiğimiz kasa kadar kasa yaptık. Abi işte bu, bu oyun böyle. Bu oyun gerçekten böyle. Bir yer basma onu ananı arvadın altın balık varmış. Ananı yurdunu. O resim gelmezse altın balık gelse tek başına bizi çok üzer bak. Çok üzer. Lan baba iki resim daha görmez miyiz be? Lan iki tane attı ya. Daha tövbe ha bak. Tövbe ama buraya atsam lan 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 lan. Lan reis ne yaptın sen be? Üzdün bizi bu güzel, çok güzel ödemelerdi onlar da neyse. Neyse baba. Kasa uçtu. Kasa çok güzel abi. Şöyle bir tık arttırıyoruz. kırk sekizden devam. Reis o nasıl bir balık camiasıydı ya öyle. Her türlü balık türü vardı orada da nasıl ödeme vermedi? Asıl şaşırtıcı soru bu.
Bu kırk sekizden devam ediyoruz reis çevirmeye. Şöyle bak çok güzel artıdayken. Ya üzme bizi. Kırma işte. Şurada bir yerde bir at. Şu üç balığı bir tekrar at abi. Şu üç balığı at tekrar. Baba altmış yapalım hele bir. kırk sekizden. Gerçekten benim şansım yok ya kırk sekizde. kırk sekizde benim şansım yok. Allah Allah, üç tane balık en üstte depoda kaldı. Anasını avradını, o düşeydi bir çok güzel olurdu be. Hadi babacım geliyor bak geliyor. üç balık geliyor. Alemin kralı geldi. Allah be, bir tane yakalayabildik o totem lafımızda. Hadi ama oğlum bak artıdaydık, çok güzel artıdaydık hem de. Kârlı kâr yapardık. Ananı arvadına bak şimdi ya. Lan bari ana kasanın altına inmeden versene. Vallahi reis bir tık daha arttırdım. yetmiş ikiden çeviriyorum. Harbi risk aldık. Risk almadan hiçbir şey olmaz dostlar. Ama şu üç balığı artık bir görelim be dayıcım. Yani bir görelim be. Tamam bana kafayı yedirdi, bir tık daha arttıracağım. Şart oldu abi. Bir tık daha arttırmak şart oldu. Alırsa yüksekten alsın. Öyle vurup kaçalım abi. Öyle vurup kaçalım. Kasada zaten anca öyle toplanır. seksen dörtten vuruyoruz abi. iki buçuğa kadar çevireceğim. Ondan sonra doksan altı yapın diyecektim ki tam iki sekiz yüzde geldi abi. Tam iki sekiz yüzde geldi. Hadi ama bak balıkçı dayıcım. Dayıcım balıkçı balıkçı dayıcım. Hadi reisim hadi. Hadi at artık şu güzel resimlerini. Çarpı üçü görelim. Görelim şu iki bin yüzler, yüzler hepsi gidiyor ama baksana şuraya ya. Lan baba buraya atmayacaksın. Nereye atacaksın ki daha sen? Hadi buyur seksen dörtten bonusa gir. Bir tane daha resim göreme ya. Bak. yedi spin geçti. Bir tane resim göremedik ya. dört yüz yirmi Allah razı olsun ya. Borç verir gibi. Ödeme verdi ya. Şaka gibi ya. Baba arka arkaya atması lazım. Boş geçmemesi lazım şu an. Harbi bizi yakar yıkar yani ha. Yakar yıkar yani bizi. Baba at lan şu son spindeki resim. At lan. Lan at lan. Lan buraya normal at bana. Bir tane at be. Bir tane at be lan, sen ne vicdansızsın ya. Allah Allah. Allah Allah. Abi doksan altı. doksan altı hadi hadi. Hadi bak. Baba o kadar boş yaptın. Bonustayken. Bari şu doksan altıda erkenden alsan.
üç bine kadar doksan altıdayız abi. Ondan sonra bir tık arttıracağım. yüz sekizde de bulurduk abi sonunu. yüz sekizde bulurduk. Güzel bak, şu totemi güzel yakaladık burada. Hadi ama bak şu elmacık kemiğinden ısırmadan bir an önce bana güzel ödemelerin resimleri at baba at. At at. İt at şuraları artık at. Ananı yurdunu doksan altıdan bonusa girip yüz doksan iki nedir ya? İki tane yüz doksan iki buluyoruz ya. Güzel. Çek lan iki resim. üç tane dokuz yüz altmış var, güzel olur. iki resim. Güzel baba, bir ödeme daha çekti. Çok iyi. Olur baba olur. Olur. Devamının gelmesi lazım. Ulan Allah be, resim sandım ha şu ödemeyi de. Neyse ama abi. Son bir resim çarpı ikideyiz bak. dört bin sekiz yüz böyle hani resim atmıyorsun ya. Gerçekten ayağımı sokacağım ağzına artık ya. Güzel be. Budur işte abi, yapacağım bu ya senin. Yapacağım budur be. Budur be. Yapacağım budur be. Kasayı iki kat yaptık, çarpı ikideyiz abi üstüne. Uuu, işte budur. İşte budur abi. İşte budur. Vermezsen ne olur be resmi. Ara ödemeyle koyarım abi. Selamun aleyküm dört bin sekiz yüz. Kasalardan geldi, işte budur. Budur abi. Resim verse imkanı yok bu kadar sevinmezdim abi. Sevinmede ne gerek var ki zaten? Hiç gereği yok abi. Dostlarım. Matador Bet farkıyla koyduk abi. Matador Bet balıkçıda. Önce inat ettiriyor, ondan sonra koyduruyor abi. Siz de girin. Çıkın çıkın girin abi. Koyun kasanızı iki katı. Olursa üç katı olsun. Kaçın gidin abi. Bu bir kuraldır. Gerçekten durmasını bilirsen, durmasını bilirsen şu paraya bak. Şu paraya bak. Durmasını bilirsen on beş bin nasıl bir para? Deli eder abi, deli. Kasada zaten üç bin dört yüz vardı. Ama güzel bak, artık at diyecektim. Birkaç tane daha yeter diyecektim. Attı. Çok güzel abi. dört bin iki yüz yirmi dört de buradan geldi. Baba bak çok güzel bir yerde risk aldık. Riski aldık, koyduk. İlk başta yorduk. Bu önemli abi zaten. İlk başta yorduk yorduk, bir şeyler vermedi. Arkasına girdik reis. Ne yaptık? Koyduk çocuğu. Koyduk çocuğu. yirmi iki bin dört yüz var şu an. Abi yirmi bine kadar çevireceğim. Gelirse devam. Gelmezse Kral Faruk gelse durmam. Güzel de deyim oldu bu. Harbi koyduk abi. Balıkçının içinden geçtik. Matador Bet.
Abi ilk başta yordun ama sonradan pes ettirdin. Şimdi çekimlere koşuyoruz abi. Gelmezse çekimlere uçacağız. Saniyeler içerisinde para hesabınızda reis. Saniyeler içerisinde ya. Saniyeler içerisinde ve biz gidiyoruz dostlarım. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Tekrardan söylüyorum abi, oynadığım site Matador Bet'ti, yorumlar kısmına sabitledim. En başta deneme bonusla free spinler veriyor yeni yatırım yapan herkese. Girip bir inceleyebilirsiniz. Tekrardan beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz dostlarım.